Kazanım 2, birinci soru. Bakın şimdi burada da hem yönleri belirleyeceğiz, bir de ölçülerini bulacağız. Şimdi canlar, şöyle bir bakalım. Öncelikle şunu söyleyebilir miyiz bakın. Şimdi bak şurası, şu gösterdiğim doğrusal bir açı değil midir? Yani 180 yapıyor ya şuranın tamamı. 60'ı buradaysa sen gelip buraya alfaya 120 kalacak diyebilirsin. Tamamı çünkü 180 doğrusal açı ya. Şimdi 60'ı buradaysa 120'si buradadır dersin. Tabii 120 ama bakın burada bir yön belirtmiş. Pozitif yönlü mü, negatif yönlü mü? İşaret değişecek ona göre. Şimdi alfaya dikkat edecek olursanız alfanın saat yönünün tersinde döndüğünü, saat yönünün tersinde bir yön olduğunu görebiliyorsunuz. Yani pozitif yön, o zaman artı 120 derece yazacaksın. Peki teta'ya gelelim. Bak teta'yı da hemen şöyle belirleyebiliriz. Şimdi zaten burası da aynı mantık. Doğrusal açı değil mi? Yani 180 derece yapacak. Tamam, 180 derece ama biraz da 60 derece gitmiş. Yani 240 dereceden bahsediyoruz biz. Hani 180 burası, 60 daha gitmiş ve toplamda 240 derece. Fakat yönü nedir bunun? Bakın saat yönünde olduğu için negatif yönlüdür. O zaman açın da negatif olmak zorundadır. Yönün önemi bu yüzdendir canlar. Sen bir açıyı bulacaksın. O açıyı bulduktan sonra hangi yönlüyse ona göre işaretini vereceksin. Peki alfamız 120 idi. Tetamız eksi 240'tı. Bunları toplarsak cevabımız eksi 120 derece gelmiş olacaktır. Kazanım 2. Şimdi şekildeki verilere göre alfa ve teta'yı bulacağız. Birbirinden çıkartacağız. Bu işlemi istemiş bizden. Hemen alfayı bulalım isterseniz. Bakın şuradan şuraya doğrusal açı 180 olduğunu biliyorum. Ama tabii bir 45 daha ilerlemiş 225 derece yapacaktır. Hemen yönüne bakalım. Saat yönünün tersi olduğu için pozitif bir açı olacaktır. Peki alfayı bulduk. Gelelim teta'yı bulmaya. Şimdi bakın teta'yı da nasıl buluruz? Şimdi buranın tamamı 180 değil midir? Evet, doğrusal açı 180. 45'i buradaysa buranın da 135 olduğunu söylersin ki 180 yapabilsin topladığında.
Yönüne bakıyorsunuz hemen teta'nın. Bakın saat yönünde dönmüş, gördünüz mü? Saat yönünde gittiği için negatif yönlü bir açı. Yani teta'yı o zaman eksi 135 derece diyeceğiz. Peki 225 derece yani alfa eksi eksi 135 dedik. Bakın buradan da ne gelmiş olacaktır? Şunlar artı yapacak ya birbirini. Buradan da 360 derece yapmış olacaktır. Yani Denizli şıkkı dedik. Üçüncü soru, birim çember üzerindeki A noktasına karşılık gelen pozitif yönlü merkez açının ölçüsü kaç derecedir diye sorulmuş bize. Şimdi birim çember zaten başlı başına ayrı bir konu. Onu detaylı olarak bu fasikülde göreceğiz. Ama hemen şöyle bir kısadan tanıtalım size birim çember ne demek. Adı üstünde birim dediği için şöyle göstereyim size. Birim çember dediği için bir kere yarıçapı bir birim olan çembere diyoruz ve merkezi de orijinde olacak. Merkezi 0'a 0, yarıçapı da 1 olduğu için şu noktalar 1'i, şu nokta da 1'i gösterecek. Şurası eksi 1'i, şurası da eksi 1'i gösterecek. Tamam mıyız? Çünkü burası x'lerin negatif yeri olduğu için eksi 1 noktasını gösterecek. Aynı şekilde burası da y'lerin negatif noktası olduğu için burada da eksi 1'i gösterecek. Dediğim gibi birim çember başlığını ayrıca detaylı inceleyeceğiz sizinle. Sadece burada kısmen bilmemiz yeterlidir bu soru için. Evet, şimdi burası y ekseni, burası da x ekseni. Bakın 0'a 1 noktası dediğimiz yer, yani x'inin 0, y'sinin 1 olduğu nokta, bakın tam olarak şu noktadır. Tamam mıyız? İşte diyor ki bu noktaya karşılık gelen pozitif yönlü. Şimdi burada önemli bir durumdan bahsedeceğim. Hocam biz A noktasının burası olduğunu gördük. 0'a 1 noktası. Çünkü eğer bir noktanın x'i 0'sa y'sinin de bir değeri varsa bu kesinlikle y ekseninin üzerindedir. Tam tersi mantık da doğrudur. Y'si 0'sa x ekseni üzerindedir kesinlikle. Tamam. Şimdi bu A noktamız. Biz bu A noktasına geleceğiz de yani nereden geleceğiz? Buradan mı başlayacağız, pozitif yönden geleceğiz? Buradan mı başlayacağız, pozitif yönden geleceğiz? Buraya odaklanmanı istiyorum. Eğer bir noktaya gitmen isteniyorsa ve yön de belirtiyorsa her zaman x ekseni yani 0 derece olarak kabul ettiğimiz yer. Burası 0 derece olarak kabul edeceğiz. Dediğim gibi birim çemberde bunu çok detaylı anlatacağız. Bakın burası 0 derece olacak. Buradan hep başlangıcımızı yapacağız. Tamam mıyız? Şimdi bakın pozitif yönde ne demekti? Saat yönünün tersi. Ben saat yönünün tersinde ilerlersem o noktaya doğru. Bakın ilerliyorum.
O noktaya geldim. Başlangıç noktam 0 derece olacak dedik. Pozitif yönde ilerledim. O noktaya geldim. Bakın gördüğünüz üzere 90 derecelik bir açı yaparak gittim aslında. Çünkü eksenlerimiz X ve Y eksenleri her zaman dik kesişirler. 90 derecelik bir açı tarayıp gittim. Yani merkez açısının ölçüsü 90 olmuş olacaktır. Eğer hocam bize şöyle bir şey sormuş olsaydı, onu da farklı renkle gösterelim. Mesela negatif yönde gitmiş olsaydık, hani pozitif yönde A noktasına gittiğimizde 90 derece taramış olduk. Negatif yönde A noktasına gitmiş olsaydık, bakın yine başlangıcınız değişmeyecek hiçbir zaman. Başlangıçtan negatif yönde gidiyorum. A noktasına geldim. Bakın kaç derece taramış olduk? 270 derece. Ama negatif olduğu için cevap eksi 270 olmuş olacaktı. Tamam mıyız? Onun için bu kavramlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yön çok önemlidir. Hani trigonometrinin çok çok başındayız şu anda. Daha asıl trigonometriye giriş yapmadık. Burada şu anda basit adımlar dediğimiz, basit temeller dediğimiz kısımdayız. Ama bunların da tabii ki de hepsinin bir öneminin olduğunu bilmeniz gerekir.